Hikayemiz, Kilikya'nın hareketli ve kozmopolit şehri Tarsus'ta başlıyor. Bu şehir, Akdeniz'in doğusunda, ticaret yollarının kesiştiği, farklı kültürlerin ve inançların bir araya geldiği bir merkezdi. Tarsus'un sokaklarında, Roma İmparatorluğu'nun ihtişamı ile Doğu'nun gelenekleri yan yana yaşardı. Burada doğan Saul, bu çeşitliliğin tam ortasında büyüdü. Tarsus, sadece ticaretin değil, aynı zamanda bilginin ve felsefenin de merkeziydi. Şehirdeki pazar yerlerinde farklı diller konuşulur, tüccarlar ve bilginler bir araya gelirdi. Saul'un ailesi burada köklü bir geçmişe sahipti ve o, bu zengin ortamda dünyaya geldi. Saul, hem Yahudi hem de Roma vatandaşıydı. Roma vatandaşlığı ona seyahat özgürlüğü, yasal koruma ve toplumda saygınlık kazandırıyordu. Aynı zamanda Yahudi kimliğiyle atalarının inançlarına sıkı sıkıya bağlıydı. Bu iki kimlik ona benzersiz bir bakış açısı kazandırdı. Saul'un ailesi Ferisilerdendi. Yahudi yasasına ve geleneklerine büyük bir bağlılık gösteriyorlardı. Evlerinde her gün dua edilir, Şabat günü titizlikle kutlanırdı. Saul, çocukluğundan itibaren Tevrat'ı ve peygamberlerin sözlerini öğrenerek büyüdü. Ancak Tarsus, Helenistik kültürün de etkisi altındaydı. Şehirde Yunan felsefesi, sanatı ve dili hakimdi. Saul, bu kültürel zenginlikten de etkilendi. Hem İbranice hem Yunanca konuşabiliyordu. Farklı düşünce akımlarını ve gelenekleri gözlemleyerek büyüdü. Saul, iki dünyanın adamıydı. Hem Yahudi geleneğini hem de Roma düzenini derinlemesine anlıyordu. Bu ona hem kendi halkı arasında hem de Roma toplumunda söz sahibi olma imkanı veriyordu. Farklı topluluklar arasında köprü kurabilecek bir konumdaydı. Bu çok katmanlı kimlik, Saul'a yoğun bir inanç ve aidiyet duygusu kazandırdı. Hem geleneklerine sadık hem de dünyaya açık biriydi. İnancı, hayatının merkezindeydi ve onu yönlendiren en büyük güçtü. Roma'nın askeri ve siyasi gücüyle, Yunan kültürünün entelektüel cazibesiyle çevrili olsa da, Saul'un kalbi atalarının tanrısına aitti. Onun için en önemli şey, Yahudi halkının kutsal mirasını korumaktı. Bu köklü inanç, Saul'u yeni bir hareketle, İsa'nın takipçileriyle karşı karşıya getirecekti. O dönemde Kudüs'te ve çevresinde yayılan bu yeni inanç, Saul'un gözünde geleneklere ve düzene bir tehdit oluşturuyordu. Saul, bu yeni hareketi Roma düzenine ve Yahudi inancına karşı bir tehdit olarak görüyordu. Onun için hem inancını hem de toplumun düzenini korumak bir görevdi. Bu yüzden Saul'un hayatı kısa süre sonra büyük bir değişimin eşiğine gelecekti.